Sabahları yataktan kalkarken o ilk ağrı, o tutukluk hissi, sanki vücudunuz size artık eskisi gibi değilim der gibi. Bazen en basit hareketler bile zor gelir. Merdiven çıkmak nefes nefese bırakır. Torunlarınızla koşturmak hayal gibi durur. Belki de bir süredir kendinizi daha kırılgan hissediyorsunuzdur. Düşme korkusu içinize işlemiştir. Bu hisler tanıdık geliyor mu canım izleyicilerim? Yalnız değilsiniz. Yaşımız ilerledikçe kemiklerimiz ve kaslarımız doğal olarak zayıflamaya başlar. Bu hayatın bir gerçeği gibi görünse de aslında böyle olmak zorunda değil. Pek çoğumuz bu durumu kabulleniriz. Yaşım geldi artık. Ne yapalım, doğal bunlar deriz. Oysa mutfağımızda yanı başımızda duran öyle mucizevi besinler var ki onların gücünü bir bilsek inanın çok şaşırırsınız. Pahalı ilaçlara, kompleks tedavilere gerek kalmadan sadece doğru besinlerle vücudumuzu içeriden çelik gibi güçlendirebiliriz. Bu videoda altmış yaşından sonra kemiklerinizi çelik gibi yapacak, kaslarınızı güçlendirecek, sizi daha dinç hissettirecek ve hayatınızın kontrolünü yeniden elinize almanızı sağlayacak, mutfağımızda kolayca bulabileceğiniz o mucizevi tohumları ve onları nasıl kullanacağınızı konuşacağız. Bu küçük tohumların size ne kadar büyük faydalar sunabileceğini görünce çok şaşıracaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda sizi çok şaşırtacak, bambaşka bir bilgi bekliyor olacak. Hazırsanız gelin bu sağlık yolculuğuna birlikte çıkalım. Peki, hazırsanız gelin bu mucizevi yolculuğa ilk tohumumuzla, yani mutfaklarımızın vazgeçilmezi olan susamla başlayalım. Susam özellikle Türk mutfağında simitlerimizin, poğaçalarımızın, tahinli tatlılarımızın baş tacıdır. Kokusu, lezzetiyle bizde ayrı bir yeri vardır. Ama susamın sadece bir lezzet verici olmadığını, aynı zamanda kemikleriniz ve kaslarınız için adeta bir kalkan görevi gördüğünü biliyor muydunuz? Susam küçücük yapısına rağmen kalsiyum açısından o kadar zengindir ki bir porsiyon susamda bir bardak sütten daha fazla kalsiyum bulunabilir. Bu özellikle süt ve süt ürünleri tüketemeyenler veya laktoz intoleransı olanlar için harika bir haber. Kalsiyum kemiklerimizin temel yapı taşıdır. Kemik yoğunluğumuzu korumak ve osteoporoz gibi kemik erimesi hastalıklarını önlemek için hayati öneme sahiptir. Ama susamın faydaları sadece kalsiyumla sınırlı değil. İçeriğindeki magnezyum ve fosfor da kemik sağlığı için kritik minerallerdir. Magnezyum, vücuttaki üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynar. Kemik oluşumuna yardımcı olur ve kas fonksiyonları için vazgeçilmezdir. Fosforsa kalsiyumla birlikte çalışarak güçlü kemikler ve dişler oluşturur.
Aynı zamanda susam iyi bir bitkisel protein kaynağıdır. Yaşımız ilerledikçe kas kütlemizde doğal bir azalma meydana gelir. Bu duruma sarkopeni diyoruz. Protein ise kaslarımızın onarımı ve yeni kas hücrelerinin inşası için olmazsa olmazdır. Susamdan alacağınız protein, kaslarınızın güçlenmesine ve korunmasına yardımcı olur. Peleus'un eski Yunan mitolojisindeki çelikten kalkanı gibi. Susam da kemiklerinizi ve kaslarınızı güçlendiren, onları dış etkenlere karşı koruyan doğal bir kalkan gibidir. Peki bu mucizevi tohumu günlük hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Aslında çok basit. Sabah kahvaltısında bir kaşık tahini pekmezle karıştırıp yemeye ne dersiniz? Hem enerji verir, hem de kemiklerinize güç depolar. Salatalarınıza biraz susam serpiştirmek hem lezzet katar, hem de besin değerini arttırır. Yoğurdunuza, çorbalarınıza ekleyebilir. Hatta evde yaptığınız ekmek veya poğaçaların üzerine serpebilirsiniz. Küçük bir avuç susam bile günlük mineral ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayabilir. Unutmayın, susamı tüketirken mümkünse kavrulmamış ve kabuksuz olanları tercih edin. Çünkü bu şekilde besin değerlerini daha iyi korurlar. Kavrulmuş susam da elbette iyidir ama çiğ susamın faydaları daha yoğundur. Bu küçük tohumları düzenli olarak tüketmek zamanla kendinizi nasıl daha dinç, daha güçlü hissettiğinizi fark etmenizi sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi susam sadece lezzetli değil, aynı zamanda kemiklerimiz ve kaslarımız için gerçek bir hazine. Şimdi sırada yine mutfaklarımızın ve sohbetlerimizin vazgeçilmezi olan ama faydaları susam kadar bilinmeyen bir başka güce geçelim. Kabak çekirdeği. Özellikle akşamları ailemizle veya dostlarımızla yaptığımız çay sohbetlerinin, maç keyiflerinin, film akşamlarının vazgeçilmezidir kabak çekirdeği. Elimiz boş kalmasın diye sürekli atıştırdığımız bir nevi ritüel haline gelmiş bir alışkanlıktır. Ama bu keyifli atıştırmalığın aslında vücudumuza ne kadar büyük faydalar sağladığını biliyor muyuz? Kabak çekirdeği özellikle magnezyum açısından adeta bir şampiyondur. Yarım su bardağı kabak çekirdeği günlük magnezyum ihtiyacımızın neredeyse yarısını karşılayabilir. Magnezyum az önce de bahsettiğim gibi kemik yoğunluğunun korunması ve geliştirilmesi için olmazsa olmaz bir mineraldir. Kemiklerin yapısına katılır ve kalsiyumun emilimine yardımcı olur. Magnezyum eksikliği kemik erimesi riskini artırabilir. Bu yüzden özellikle altmış yaş sonrası magnezyum alımına dikkat etmek çok önemlidir. Sadece kemikler için değil, kaslarımız için de kabak çekirdeği tam bir dosttur. İçeriğindeki magnezyum kasların düzgün bir şekilde kasılıp gevşemesini sağlar. Krampları önler ve kas yorgunluğunu azaltır.
Kaslarımızın verimli çalışması için magnezyum olmazsa olmazdır. Ayrıca kabak çekirdeği iyi bir bitkisel protein ve çinko kaynağıdır. Protein, kas kütlemizi korumak ve yaşa bağlı kas kaybını engellemek için hayati öneme sahiptir. Çinko ise bağışıklık sistemini desteklemenin yanı sıra kemik dokusunun oluşumu ve onarımı için de gereklidir. Bu küçücük çekirdekler içlerinde adeta bir sağlık deposu barındırır. Onları tüketirken sadece keyifli bir atıştırmalık değil, aynı zamanda kemiklerinize ve kaslarınıza yatırım yaptığınızı unutmayın. Peki kabak çekirdeğini günlük hayatımıza nasıl daha verimli dahil edebiliriz? Akşamları televizyon karşısında tuzlu çekirdek yemek yerine tuzsuz veya az tuzlu kabak çekirdeği tercih edebilirsiniz. Öğleden sonra gelen o ufak açlık krizinde avucunuza bir miktar kabak çekirdeği almak hem sizi tok tutar hem de kaslarınıza güç verir. Salatalarınıza ekleyebilir, evde yaptığınız granolaların içine karıştırabilir veya yoğurdunuzla birlikte tüketebilirsiniz. Hatta bazıları kabak çekirdeğini öğütüp çorbalara veya sebze yemeklerine kıvam verici ve besin artırıcı olarak ekler. Tıpkı bir ağacın köklerinin toprağa sıkıca tutunup onu sağlamlaştırması gibi kabak çekirdeği de vücudunuzun temel direkleri olan kemiklerinizi ve kaslarınızı içeriden güçlendirir. Gördüğünüz gibi bu küçücük tohumlar ne kadar da büyük faydalar barındırıyor. Şimdi sırada mutfaklarımıza yeni girmeye başlayan ama faydaları çok büyük olan diğer tohumlara geçelim. Şimdi gelelim son yıllarda mutfaklarımıza daha sık girmeye başlayan ama faydalarıyla adından söz ettiren bir diğer mucizevi tohuma, keten tohumu. Belki de birçoğunuz keten tohumunu daha çok sindirim sistemine faydalarıyla tanıyorsunuzdur ki bunda da haklısınız. Ancak keten tohumunun faydaları sadece bununla sınırlı değil. Özellikle altmış yaş sonrası kemik ve kas sağlığınız için de adeta bir gizli kahramandır. Keten tohumu, bitkisel omega üç yağ asitleri olan A L A, alfa-linolenik asit açısından son derece zengindir. Vücudumuz omega üç yağ asitlerini kendi başına üretemez. Bu yüzden onları besinlerden almak zorundayız. Omega üç yağ asitleri vücuttaki iltihabı azaltmada çok etkilidir. Kronik iltihaplanma, yaşla birlikte artan ve kemik erimesi, eklem ağrıları, kas güçsüzlüğü gibi pek çok sorunun temelinde yatan bir faktördür. Keten tohumunun antiinflamatuar özellikleri sayesinde kemik dokusunun yıkımını yavaşlatabilir ve kaslardaki ağrı ve yorgunluğu azaltarak daha hızlı iyileşmelerine yardımcı olabilir. Tıpkı eski bir konağın temellerindeki rutubeti kurutmak gibi keten tohumu da vücudunuzdaki iltihabı azaltarak kemiklerinizi ve kaslarınızı içeriden sağlamlaştırır. Keten tohumu ayrıca lignan adı verilen bileşikler içerir. Lignanlar fitoöstrojenler olarak bilinen bitkisel bileşiklerdir ve özellikle menopoz sonrası kadınlarda kemik yoğunluğunun korunmasında önemli rol oynayabilirler. Menopoz sonrası azalan östrojen seviyeleri kemik kaybını hızlandırabilirken lignanlar bu kaybı dengelemeye yardımcı olabilir.
Bu küçük tohumlar tıpkı sessizce çalışan bir şifacı gibi vücudunuzun içinde önemli bir dengeyi korumaya yardımcı olur. Peki keten tohumunu nasıl tüketmeliyiz ki tüm bu faydalardan maksimum düzeyde yararlanalım? İşte burada çok önemli bir püf nokta var. Keten tohumunu mutlaka öğütülmüş olarak tüketmelisiniz. Bütün olarak yutulduğunda vücudumuz keten tohumunun sert dış kabuğunu sindiremez ve içindeki değerli besinlere ulaşamaz. Bu nedenle keten tohumunu kahve öğütücüsünde veya blenderda taze taze öğütüp kullanmak en iyisidir. Öğütülmüş keten tohumunu buzdolabında saklamak, tazeliğini ve besin değerlerini korumak için önemlidir. Peki öğütülmüş keten tohumunu günlük beslenmenize nasıl kolayca dahil edebilirsiniz? Sabah kahvaltınızda yoğurdunuza, yulaf ezmenize veya smoothie'nize bir kaşık öğütülmüş keten tohumu eklemek, güne enerji dolu ve omega üç zengini başlamanın harika bir yolu. Salatalarınıza serpebilir, çorbalarınıza veya sebze yemeklerinize katabilir, hatta evde yaptığınız köftelerin veya ekmeklerin içine ekleyerek besin değerini artırabilirsiniz. Günde bir veya iki yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu hem kemiklerinizi ve kaslarınızı destekler hem de genel sağlığınız için pek çok fayda sağlar. Bu küçük tohum hayatınıza giren küçük bir dokunuşla büyük bir fark yaratabilir. Tıpkı bir bahçeyi sulamak gibi. Düzenli olarak beslediğinizde vücudunuzun nasıl canlandığını hissedeceksiniz. Şimdi gelelim bir diğer modern mucizeye. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz ama faydalarıyla bizi şaşırtmaya devam eden bir tohuma, chia tohumu. Chia tohumu, ana vatanı Meksika ve Guatemala olan Aztek ve Maya medeniyetlerinin yüzyıllardır kullandığı bir süper besindir. Küçük, siyah, parlak bu tohumlar özellikle altmış yaş sonrası kemik ve kas sağlığımız için tam bir hazine sandığı gibidir. Chia tohumu kalsiyum açısından adeta bir şampiyondur. Bir porsiyon chia tohumu bir bardak sütten daha fazla kalsiyum içerebilir. Bu, kemik yoğunluğunuzu artırmak ve kemik erimesi riskini azaltmak için harika bir yoldur. Ayrıca kemik sağlığı için kalsiyum kadar önemli olan magnezyum ve fosfor minerallerini de bol miktarda içerir. Bu mineraller kemiklerin sağlamlığını korumak ve yeni kemik hücrelerinin oluşumunu desteklemek için birbiriyle uyumlu çalışır. Onlar olmadan kemiklerimiz kırılganlaşabilir. Chia tohumları adeta küçük yapı taşları gibi kemiklerinizi her gün yeniden inşa etmenize yardımcı olur. Chia tohumu sadece kemikler için değil, kaslar için de çok değerli bir destektir. Bitkisel protein açısından oldukça zengindir ve tüm esansiyel amino asitleri içerir. Bu da onu özellikle et tüketimi az olan veya vejeteryan veya vegan beslenen kişiler için harika bir protein kaynağı yapar.
Yaşımız ilerledikçe kas kütlesi kaybını yavaşlatmak ve kas gücünü korumak için yeterli protein alımı hayati önem taşır. Chia tohumunun protein içeriği kaslarınızın onarımına ve yeniden yapılanmasına yardımcı olur. Ayrıca az önce keten tohumunda bahsettiğimiz gibi chia tohumu da bol miktarda omega üç yağ asidi içerir. Bu sağlıklı yağlar vücuttaki iltihabı azaltarak kas ağrılarını hafifletebilir, kasların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olabilir ve genel olarak eklem sağlığını destekler. Tıpkı bir bal arısının çiçekten çiçeğe nektar taşıması gibi chia tohumu da vücudunuza gerekli besinleri taşıyarak kemiklerinizi ve kaslarınızı besler. Chia tohumunun bir diğer benzersiz özelliği ise sıvı ile birleştiğinde kendi hacminin on on iki katı kadar su emebilmesi ve jel kıvamına gelmesidir. Bu özellik onu hem doyurucu hem de çok yönlü bir besin yapar. Peki bu mucizevi tohumu günlük hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Akşamdan hazırlayacağınız chia pudingi hem lezzetli hem de doyurucu bir alternatif olabilir. Süt veya bitkisel sütle karıştırıp üzerine meyveler ekleyerek ertesi sabah için sağlıklı bir kahvaltı hazırlayabilirsiniz. Smoothie'lerinize ekleyebilir, yoğurtla karıştırabilir veya salatalarınıza serpiştirebilirsiniz. Hatta çorbalara veya soslara kıvam verici olarak bile kullanabilirsiniz. Günde bir ila iki yemek kaşığı chia tohumu tüketmek, kemiklerinize ve kaslarınıza inanılmaz bir destek sağlayacaktır. Bu küçük tohumlar sanki size her gün biraz daha güç ve enerji depolamak için tasarlanmış gibidir. Gördüğünüz gibi her biri kendi başına birer güç deposu. Peki tüm bu bilgileri hayatımıza nasıl kolayca entegre edebiliriz ve daha da önemlisi başta bahsettiğim o büyük sürpriz neydi? Haman Sevgili dostlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Bugün mutfaklarımızda belki de göz ardı ettiğimiz ama aslında altın değerinde olan dört mucizevi tohumdan bahsettik. Kemiklerimizi çelik gibi yapan susamdan, kaslarımıza güç veren kabak çekirdeğinden, vücudumuzdaki iltihabı azaltarak kemik ve kas sağlığımızı destekleyen keten tohumundan ve her ikisi için de zengin bir mineral deposu olan chia tohumundan. Bu tohumların her biri kendine has özellikleriyle sağlığımıza büyük katkılar sunuyor. Onları hayatımıza dahil etmekse düşündüğümüzden çok daha kolay. Unutmayın, büyük değişimler genellikle küçük adımlarla başlar. Birdenbire tüm beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışmak yerine mutfağınızda bir kavanozda bu tohumları hazır bulundurun ve her gün bir tanesini seçerek küçük porsiyonlarla başlamayı deneyin. Sabah yoğurdunuza bir kaşık susam veya öğütülmüş keten tohumu ekleyin. Öğleden sonraki açlığınız geldiğinde bir avuç kabak çekirdeği atıştırın. Akşam yemeğinden sonra kendinize bir chia pudingi hazırlayın.
Bu küçük, tutarlı adımlar zamanla büyük farklar yaratacaktır. Tıpkı bir bahçıvanın toprağı sabırla işlemesi gibi, siz de vücudunuza bu değerli besinleri sabırla sunarak onun yeşerdiğini ve güçlendiğini göreceksiniz. Kendinize iyi bakmak bir lüks değil, bir zorunluluktur ve en büyük yatırımdır. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdır. Önemli olan bu yaşın ne kadar dinç, ne kadar sağlıklı ve ne kadar keyifli geçirdiğimizdir. Torunlarınızla koşup oynamak, bahçenizle uğraşmak, sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek için güçlü kemiklere ve kaslara sahip olmak hayallerinizden biri olmaktan çıkıp gerçeğiniz olabilir. Peki, videonun başında bahsettiğim o büyük sürpriz neydi? İşte o büyük sürpriz canım dostlar. Bu tohumlar tek başına birer sihirli değnek değil. Onların gücü muazzam, evet, ama asıl sihir bu tohumları düzenli olarak hayatınıza dahil ederken kendinize olan inancınızda, kendinize gösterdiğiniz o özen ve disiplinde yatıyor. Bu tohumlar sadece kemiklerinizi ve kaslarınızı güçlendirmekte kalmıyor, aynı zamanda size her gün daha iyi bir yaşam için bir adım atma motivasyonu veriyor, kendinize değer verdiğinizi hatırlatıyor. Gerçek sürpriz bu tohumların sizi sağlıklı bir yaşam yolculuğuna çıkarması, sizi kendi sağlığınızın kaptanı yapmasıdır. Bu tohumlar aslında sağlıklı bir yaşam tarzının bir parçasıdır. Onları tüketirken aynı zamanda vücudunuzu dinlemeyi, yeterli su içmeyi, hafif egzersizler yapmayı ve stresten uzak durmayı da ihmal etmemelisiniz. Çünkü asıl güç bütün bu parçalar bir araya geldiğinde ortaya çıkar. Güneşin her sabah doğuşu gibi, her gün kendinize yapacağınız küçük bir iyilik, uzun vadede size büyük bir sağlık güneşi olarak geri dönecektir. Kendinize gösterdiğiniz bu özen sadece fiziksel sağlığınızı değil, ruhsal sağlığınızı da olumlu etkileyecektir. Sabahları aynaya baktığınızda gördüğünüz o dinç ve enerjik kişi, sizin kendi çabanızın bir yansıması olacak. Unutmayın, siz değerlisiniz ve sağlığınız sizin en büyük zenginliğinizdir. Peki siz bu tohumlardan hangisini daha önce kullandınız veya denemeyi düşünüyorsunuz? Belki de sizin farklı bir tarifiniz, farklı bir yönteminiz vardır. Yorumlarda bizimle paylaşın. Hep birlikte birbirimizden öğrenelim, değil mi? Bu bilgi paylaşımı hepimizi daha güçlü kılar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve onlara da bu değerli bilgileri ulaştırabiliriz. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır, iyilik yayıldıkça güzelleşir. Sizlerin destekleri sayesinde bu bilgileri daha fazla yaşlımıza, daha fazla dostumuza ulaştırabiliriz. Sevgili dostlar, hayatın her anında dinç ve mutlu kalın. Kemiklerinizi ve kaslarınızı güçlü tutarak torunlarınızla koşup oynamanın, bahçenizle uğraşmanın, sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmenin tadını çıkarın. Yaşınız kaç olursa olsun, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.
Sağlıkla ve huzurla kalın.